Ela'cığım, formalarımızdan da anlaşıldığı üzere
V N L finallerinde filenin sultanlarına başarılar diliyoruz.
başarılar. Bence her zaman her koşulda belli ya. Bu formu da geç, voleybolculuk, her şey Boskovic.
Değil mi? Geç, geç. Evet.
Karakter, o bu şu.
Her şeyde Boskovic öndedir.
İnanılmaz bir kadın Boskovic. Evet, bu zor. Ana Cristina da sakatlandı. Kendisine geçmiş olsun.
Evet, maalesef. Finallerde olmayacak olsa da Ana Cristina'dır.
Ana Cristina'yı seçelim.
Çok damga vurdu bu seneye.
Evet. Ben Cazaut'u ayrı bir seviyorum. Yani çok soğukkanlı bir oyuncu bence.
Değil mi?
Uzelac da Sırbistan'ı ayakta tutan oyunculardan biri.
Ben burada Kazet'ten yanayım ya.
Ben de Cazaut'tan yanayım. O zaman biz burada Cazaut'u seçtik.
Ya bence o kadar da zor değil.
V N L'in en çok blok yapan oyuncusu var ama şu anda karşımızda Julia.
Şu an formda ama ben yine de Korneluk derim burada.
Ben de burada Julia'yı seçeyim. Hakkını verelim.
Tabii ki.
Siz de yorumlarda belirtin hangisi sizce daha iyiydi. Ben Kurtagic'i çok beğeniyorum.
Geleceğin yıldızı zaten.
İnanılmaz bir orta oyuncu.
Ben Danesi'yi seçiyorum burada.
Okey, yorumlarda yine bekliyoruz burada.
Bu net yani, bunu konuşmaya bile gerek yok.
Bunu, bunu yani
Burada Orro demezsen olmaz.
olmaz. Orro. Bu bütün voleybol severlerin ortak olduğu tek nokta olabilir.
Tabii ki de. Ya voleybol, ya çok büyük konuşmak gibi olmasın ama voleybol tarihinde bile yani tartışmasız De Gennaro.
Öyle öyle. De Gennaro dünyanın en iyi liberosudur.
Evet.